Allah'a hamdolsun, Yüce Rabbimiz namazlarımıza anne ve babalarımıza dua etmeyi yerleştirmiş ve biz müminler her gün namazlarımızda Rabbena gfir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbimiz annelerimize, babalarımıza mağfiret eyle diye dua ediyoruz. Burada bulunan bütün kardeşlerimizin annelerine, babalarına Yüce Rabbimiz rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Bugün ebedi hayata, Hakk'a yürürken merhume Tenzile anneye karşı üç vazifemiz var idi. Birinci vazifemiz, hep birlikte Allah için namaz kıldık, Resulullah'a salavatlarımızı takdim ettik ve kendisine dualarda, niyazlarda bulunduk. Allah namazlarımızı, salavatımızı ve duamızı kabul eylesin. İki vazifemiz kaldı. İkinci vazifemiz şüphesiz Hakk'a yürürken herkesin bizden istediği duadır ve hüsnü şehadettir. Burada bulunan bütün kardeşlerimize sesleniyorum ve soruyorum. Merhumenin mümine, muvahhide, saliha olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Allah şehadetinizi kabul etsin. Burada bulunan ve bulunmayan bütün mümin kardeşlerimize arkasından hüsnü şehadetler nasip eylesin. Üçüncü vazifemiz, dünya ve ahirete taalluk eden haklarımızı helal etmektir. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul etsin. Yüce Rabbimiz makamını, mekanını cennet eylesin. Yüce Rabbimiz merhumenin şahsında bütün insanlığa hizmet eden, hayırlı evlatlar yetiştiren bütün annelere rahmet eylesin. Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennet hatunları diye tadat ettiği hanımefendilerle birlikte haşrolmasını kendisine nasip ve müyesser eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.